İkinci bir aracın izleri var burada. Bir minibüse binip gitmiş olabilirler.
Yani biz arabayı takip ederken Hakan'ı ikinci bir araçla kaçırdılar.
Biz nasıl düşünemedik bunu usta ya?
Ne bileyim usta ya. Resmen kaybettik adamı.
Kimse yok mu? Hey! Kimse yok mu?
Bunu görmeniz lazım.
Ne o?
İzleyin.
Ekranları başından internet aracılığıyla bizi izleyen dünyanın dört bir yanındaki tüm seyircilerimize merhaba. Dövüşümüz az sonra başlayacak. Bugünkü müsabakada kimin kazanıp kimin kaybedeceği üzerine bahis oynamayacaksınız. Kimin kaybedeceği zaten şimdiden belli. Peki sizce bu arkadaş üç dövüşçünün karşısında kaç saniye dayanabilir? yirmi, otuz, kırk? Kronometremiz az sonra başlayacak ve talihsiz arkadaş yere düşünce sona erecek. Bahisler başlasın.
Allah'ın belaları.
Ya izleyecek miyiz böyle?
Bir şey yapın, bulun burayı hemen hadi.
Çok geç kaldık çok.
Hadi gidelim.
Nereden bulacağız burayı?
Hadi, hadi. Hadi.
Ah!